Kiliseyi aldık. Siz dediniz ki biz öyle dedi.
Tahsisi geri alırız diye geçen
Ne zaman? Tamam, 5 dakika. Ne dersin? Arkadaşlar buyurun. İyi, tamam. Bari bu kadar göze de batmasaydı.
Bunu şey yap. Bu basit bir parmaklıkla da kapatılabilir. Çok
Üretiriz ama ben şeyi aklımda tutuyorum. Yani kilise ihtiyacı olduğunu, böyle bir Evraklar gelir gider. Ben derim ki Sayın Bakanıma, bakın derim böyle bir talep var derim. Yani karar alırken işimizi kolaylaştırır anlamında söylüyorum. Ben müsaadenizi isteyeyim. Çok sağ olun. Tamam. Çok iyi. Ben bir açıklama yapıp arayacağım seni. Ama ben şeyi aklımda tutuyorum. Yani kilise ihtiyacı olduğunu, böyle bir 130 yıllık tarihi Didim Akbük Ortodoks Kilisesi yaklaşık 2 hafta önce Kültür Turizm Bakanlığımıza tahsis edildi. Tahsisten sonra gelip biz kilisemizi inceledik. Yapılması gereken çalışmaları, kilisemizin organizasyonu anlamında bir kültür değeri olarak Didim'e ne açıdan kazandırılabileceği noktasında çalışmalara başladık. Fakat bahsettiğiniz iddialarla ilgili maalesef vahim bir tabloyla karşılaştık. Kilisemizde toplam 3 kapı var. 3 kapıdan ikisi kurul kararı olmaksızın, ki bildiğiniz gibi bu kilise bir sit alanı, kurul kararı olmaksızın burada herhangi bir tadilat, herhangi bir onarım işlemi yapmak mümkün değil. Ama tarihi dokusuna hiç uymayacak bir şekilde iki kapının kapatıldığını, derme çatma şekilde kapatıldığını, duvarla örüldüğünü tespit ettik. İddiaya göre, ki bu iddia ulusal basında da yer aldı. İddiaya göre Didim Belediyesi tarafından arka parselde bulunan alkollü mekanın ruhsatlandırılabilmesi için bu kapılarda söz konusu tahribat yaratılmış. Çünkü alkollü işletmelerin ruhsatlandırılabilmesi için mevzuatta ibadethanelere kapıdan kapıya en az 100 metre mesafede olması gerekli. İki kapının söz konusu duvarlarla örülmesi bu 100 metrelik mesafe engeline takılmadan söz konusu işletmenin ruhsatlandırılmış olmasını sağlayabilir. Tabii bunlar iddia. Biz bunları araştırmakla sorumluyuz. Bugün itibariyle savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Zannediyorum savcılık incelemesinden sonra, kurul kararının da raporunun savcılığa iletilmesinden sonra konu yargıya taşınır diye düşünüyorum. Eğer gerçekten Didim Belediyesi tarafından bu tahribat yaratıldıysa, özellikle ticari bir çıkar amaçlı bir kültür varlığının bu şekilde erozyona uğratılması belediye tarafından, iddiaya göre bunu vurgulamam gerekir, belediye tarafından gerçekleştirildiyse bu son derece üzücü ve düşündürücü bir durum. Tabii hukuki süreç işleyince daha doğru, daha Net neticelere ulaşırız. Gerçekten ne olduğunu anlamak için ilgili yargı sürecinin başlamasını beklemek gerekir. Evet. Söylediğim gibi 2 hafta önce bakanlığımıza devroldu bu kültür varlığımız. Önce kanaat önderlerinden, bölgenin yerel yöneticilerinden tesisin nasıl kullanılmasıyla ilgili olarak fikirleri topluyoruz. Birkaç fikir var. Henüz netleşmiş bir plan yok ama süratle biz tesisi Didim'e armağan etmenin, Didim'e hem tarihsel dokusuna uygun, anlamlı hem de toplumsal işlevi